İş hayatında iki şekilde rekabete girersiniz. Birincisi ücrete dayalı rekabet. İster hizmet satın, ister ürün satın. Dersiniz ki ücrete dayalı rekabette eğer daha ucuzunu istiyorsanız bize gelin. En iyisini istiyorsanız demiyoruz. İyiyiz ama en iyisi değiliz. Ücrete dayalı rekabette daha ucuz istiyorsanız bize gelin. Bununla beraber iş hayatında ürün de satıyorsanız hizmet de girebileceğiniz ikinci rekabet değere dayalı rekabettir. Burada dersiniz ki ben en ucuz değilim ama ben daha iyiyim. Hizmet de satıyorsam, ürün de satıyorsam rakiplerimden bu noktada ayrılırım. Ve bu şekilde dersiniz ki beni hem ürün hem de hizmet kalitesi olarak diğerlerinden ayıran özellikler var. Ve bu ayrıştırıcılarınızın da gerçekten net olması lazım. İkisinde de başarılı olunur mu? Evet. Ama sanırım ikinci durumda değere dayalı rekabette başarılı olan markaların sayısının diğerlerine göre çok daha fazla olduğunu net bir şekilde anlayacaksınız. Ve söylemek istediğim temel noktalardan birisi şu. Eğer ücrete dayalı rekabete giriyorsanız en büyük zorluklarınızı söyleyeyim. Birincisi, fiyatı düşürerek müşteri çekmek istiyorsanız, ucuz ürün veya hizmet satarak müşteri çekmek istiyorsanız birileri hep ama hep daha ucuz olacak. Bunu unutmayın. Bununla beraber çok daha fazla çalışmanız ve çok daha fazla efor sarf etmeniz gerekecek değere dayalı rekabetteki rakibinizi yakalayana kadar. Ha, değere dayalı rekabette de zorluklar var mı? Evet. Kesinlikle diğerlerinden daha iyi olmanız gerekiyor. Sadece benim fiyatım yukarıda diyerek bu şekilde insanları ikna edemezsiniz. Gerçekten de ayrılmanız gerekiyor. Bununla birlikte satış becerileri gerektiriyor. Çünkü çok iyi olmanıza rağmen bunu insanlar bilmeyebilir. Bunu gerçekten ayrıştırıcılarınızı çok net gösterebilmeniz gerekiyor. Ve ücrete dayalı rekabet değil de değere dayalı rekabetin sanırım en üst noktasında rekabete girmiş efsanevi bir ismin dükkanının önündeyiz. Şu anda birçok otoritenin verdiği verilere bakarak dünyanın en pahalı dükkanı. Ve hayır, tahmin ettiğiniz gibi bayanlar için ürün çıkartmıyor. Bijan. Kendisi İran'dan göçtüğü dönemde Beverly Hills Rodeo Drive'da bir dükkan açmaya karar veriyor. Ve bu dükkanı diğerlerinden ayıran en büyük özellik: The most expensive in the world sloganı. Yani dünyadaki en pahalısı. <laughs> Burayı, bu dükkanı ilk açtığında yani kendi alanındaki en pahalı ürünleri topluyor. Gerçi daha sonrasında haute couture, yani kişiye özel ürünler çıkartıyor ama ve baktığınız zaman şu arkada gördüğünüz dükkanın camlarına ilk açtığında yıllar öncesinde bir yazı yazıyor. Alışveriş yapmak için lütfen randevu alın. <laughs> İşte eğer siz dünyanın en pahalı ürünlerinin satıldığı bir caddede bir dükkan açıyorsanız böyle bir ayrıştırıcı bulmak zorundasınız. Dünyanın en pahalı ürünlerini almak isteyen insanlar eğer sizin segmentinizdeyse, onlara hizmet verecekseniz işte o nokta içerisinde ayrıştırıcınızı çok net yapmalısınız. Ve tabii ki diğer dükkanlardan ayrıldığı için insanlar merak ediyor ve geliyor. Bu arada şu anda Ekranın belki alt tarafında bazı yazılar görüyorsunuz. Burada daha önceden buradan ürün almış kişileri göreceksiniz. Bunlardan Arap ülkelerinin prenslerinden tutun Amerikan başkanlarına, Arnold Schwarzenegger'den çok ünlü müzisyenlere kadar hizmet almış olan kişiler var. Kapının önünde de efsanevi Bijan'ın arabaları. Bugün aslında vermek istediğim mesaj şu. Siz hangi segmentte yer alacaksınız? İlla lüks segmentte olmak zorunda değilsiniz. Çünkü değere dayalı rekabet demek illa lüks demek değil. Ama kendi alanınızda sizinle beraber rekabet eden kişilere göre ayrıştırıcılarınızı çok ama çok net bilmek durumundasınız. Ücrete dayalı da rekabet yapsanız, değere dayalı da yapsanız, hizmette satsanız, üründe satsanız. Bugün vereceğim en önemli tavsiyelerden bir tanesi şu. Alın bir tane kağıt önünüze, rakiplerinizi yazın. Sizi rakiplerinizden ayıran en önemli özellikler neler? Rakipleriniz istese de neyi taklit edemezler? Bunları bir düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Bununla beraber sizi diğer rakiplerinizden ayıran özellikleri buldunuz. Hizmette olabilir, dizaynda olabilir, üründe olabilir, satış sonrası hizmette olabilir, hiç önemli değil. Bunları buldunuz. Peki bunları müşterilerinize iletebiliyor musunuz? Bunu müşterilerinize anlatabiliyor musunuz? Çünkü eğer ayrıştırıcılarınızı net bir şekilde sunabilirseniz o zaman satışınızı çok net yaparsınız ve hedef müşteri kitlenize sadık bir şekilde kendinize bağlama şansınız olur. Hepinize harika bir gün diliyorum.